Merhaba, hepinize güzel bir gün dilerim. Bugün sizlerle Albayrak istifasının, Berat Albayrak'ın istifasının siyaset ve ekonomi dünyasında yol açtığı sarsıntıları ele alacağız ve son günlerde ne kadar çok şey, kapalı kapılar ardında olup bitenlere dair ne kadar çok şey öğrendiğimize, bunların bir kısmının gerçekten siyasi ve ekonomik anlamda skandal sayılabileceğine, bu skandallar zincirine değineceğiz. Ama değinmeden önce iki tane konuyu önceden söylemek istiyorum. Birincisi, bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 82. yıl dönümü. Kurtuluş Savaşımızın ve Cumhuriyet'in kuruluşunun önderi Atatürk'ü saygıyla ve sevgiyle anıyorum. Son dönemin en büyük kazancı bana kalırsa yayılan negatif enerjiye tepki olarak samimi ve sivil bir Atatürk sevgisinin yeniden yeşermesi, canlanması oldu. Bu birinci konu. İkincisi, 3 gazeteci arkadaşımız, tutuklu durumdaki 3 gazeteci meslektaşımız dün tahliye oldular. Müyesser Yıldız, İsmail Dükel ve Aziz Oruç. Umuyorum sadece söyledikleri ve yazdıkları nedeniyle tutuklu olarak yargılanan diğer meslektaşlarımız da tahliye olurlar. Bu dilekle şimdi gelelim zincirleme skandallara. Birincisi, istifanın sunuluş şekli. Şimdi Berat Albayrak herhangi birisi değil. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 2018'de yeniden seçimi kazandığında oluşturduğu kabinede Hazine ve Maliye Bakanlıkları gibi iki büyük bakanlığı birleştirdi ve başına o zamana kadar Enerji Bakanlığı'nda bulunan damadı Berat Albayrak'ı getirdi. Aileden biri. Her tarafta yanında taşıdı. Dünya liderlerinle yaptığı bütün görüşmelerde neredeyse Albayrak yanındaydı. Adeta bir halefi muamelesiyle. Oysa Albayrak istifasını kendisine hani sunmak bir yana, yazılı bir şekilde beyan etmek bir yana, sosyal medya aracılığıyla duyurdu. Bu bence birinci skandaldır. Devlet yönetimindeki ciddiyet anlayışının bir skandalıdır ve aynı zamanda çatlağın derinliğini, çatlağın aile içine uzandığını gösterir. Bir bu. İkincisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Erdoğan kabinesinin bu konuda, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı hükümetin en önemli bakanlıklarından, yani Dışişleri Bakanlığı, Savunma, İçişleri Bakanlığı gibi, Adalet Bakanlığı gibi devletin bütün kasasının, parasının idare edildiği yer. Bu bakanın gidişine 27 saat sonra İletişim Başkanlığı'nın bir açıklamasıyla, o da istifa denmeden, işte görevden affının kabulü falan gibi bir ifadeyle atıfta bulundu. 27 saat Beştepe söyleyecek bir şey bulmadı, bulamadı. Onu bilmiyoruz, ayrıntıları giderek ortaya çıkar. Bu ikinci skandaldı. Üçüncüsü, Adalet Kalkınma Partisi Sözcüsü Ömer Çelik'in istifanın yayınlanmasından 24 saat sonra yaptığı basın toplantısında bu konu gazeteciler tarafından sorulduğunda Bu konu bizi ilgilendirmiyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bu Cumhurbaşkanının yetkisindedir demiş olmasıydı. İktidardaki parti hükümetin çok önemli bir bakanının istifa etmiş olmasını bu bizim işimiz değil diyebiliyor. Ondan sonra da işte tek adam yönetimi eleştirileri geldiği zaman çok kızılıyor. Oysa tek adam yönetimi bana kalırsa 9 Kasım günü AK Parti sözcüsü Ömer Çelik tarafından dile getirilmiş oldu. Bu da bir üçüncü skandaldı devlet yönetimi açısından. Gelelim skandalların bizi de ilgilendiren, bir gazeteci olarak maalesef beni de ilgilendiren, çok ilgilendiren boyutuna. Medya felaket bir sınav verdi. Aramızda kendi sorumluluklarının bilincinde olmayan bazılarımızın, bazı yöneticilerin, medya yöneticilerinin yüzünden 8 ve 9 Kasım tarihleri Türkiye'nin gazetecilik tarihine, medya tarihine kara bir leke olarak geçti. Türkiye'nin en büyük gazeteleri diye geçinen işte Hürriyet, Sabah, Milliyet, Yeni Şafak bir satır yazmadılar. Peki hükümet mi engelledi bunların yazmasını? Hükümet çizgisindeki Türkiye Gazetesi olması gerektiği gibi diğer mesela Cumhuriyet, Sözcü, Bir Gün gazeteleri gibi manşetine koydu. Eğer bir talimatla, hükümet talimatıyla ya da ne bileyim İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un talimatıyla diğerleri yayınlamamış olsaydı Türkiye Gazetesi de yapmazdı. Mesela Akit Gazetesi'nin de birinci sayfasında büyük olmasa bile vardı haber. Demek ki birileri bir şeylere baktılar. Nerelere baktılar? Bana gelen bilgilere göre bu cefakar editör arkadaşlarımız hala işte ekmek parası nedeniyle çocuk okutuyor, kira veriyor falan. Orada kalan editör arkadaşlar, muhabir arkadaşlar haberi yazıp beklemişler arkadaşlar. Gece yarılarına kadar beklemişler. Bir talimat gelecek mi diye. Çünkü talimat gelmeden bu kadar önemli bir haberi bile basacak durum yok. Atmosfer ona uygun değil. Peki nereden beklemişler bu haberin gelmesini? Az önce yani İletişim Başkanlığı'ndan beklemedikleri açık. Çünkü Türkiye Gazetesi manşet yapmazdı mesela o zaman diye düşünülüyor. Ya da mesela Habertürk televizyonu verdi ama CNN Türk, efendim TRT, devletin bizlerin vergisiyle ayakta duran TRT, NTV, haber kanalları vermediler bu haberi. Şunu çıkıp söyleyebilirler: sen çok yanılıyorsun Murat Yetkin. Böyle bir şey olmadı. Biz sadece Hazine ve Maliye Bakanı Cumhurbaşkanı'nın damadının istifasında bir haber değeri görmedik. Bu yüzden koyma. Bunu derlerse ben sizden <laughs> bir sonraki yayında sizlerden de özür dileyeceğim. Bunu demeleri de ayrı bir skandaldır ama medya son derece felaket bir sınav verdi. Çünkü diğer gazetelerin, bunu haber saymayan diğer gazetelerin baktığı yer neresiydi biliyor musunuz? Sabah grubu. Başında Berat Albayrak'ın kardeşinin bulunduğu Sabah grubu ne yapacak? Çünkü son zamanlarda ona göre kerteriz almaya hazırlanmışlar. Bir hani kötü laf işitmeyelim falan diye mi artık ne bilmiyorum, onlara sormak lazım.
Ama çok kötü bir sınavda medya verdi. Bunu da bir medya mensubu, bir gazeteci olarak söylemek zorundayım. Gerçekten utanç verici bir gündü. Peki şöyle <laughs> tuhaflıklar da yaşandı. Bu kanallar vermedi. Mesela CNN Türk, NTV, TRT vermedi bunu. Nasıl duydu sadece onları izleyenler? Efendim 21 saat sonra olaydan, yani istifadan 21 saat sonra Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ile görüştü ve beraber açıklama yaptılar kameralara. Bu da canlı yayında verildi. Oradan bu kanalların bedbaht izleyicileri ancak Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefet liderinin ağzından öğrenebildiler. Tabii başka şeyler de söyledi Kemal Kılıçdaroğlu. Dedi ki devlet bir aile şirketi gibi yönetilemez. Aile içi kaprislerle yönetilemez. CHP'nin görüşü bu. Bir devlet krizi var dedi. Sadece bu bir hani mali krizin o gitti bu geldi meselesi değildir. Bu bir idare krizidir dedi. Sonra Halkların Demokratik Partisi örneğin hemen erken seçime gidelim dedi. Burada kriz var dedi. Sonra Meral Akşener'in İyi Partisi, Ali Babacan'ın Deva Partisi, Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi ortak noktaları Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin işlemediği görülmüştür. Bu sistem iflas etmiştir. Gerekiyorsa hemen erken seçime gidilmelidir. Bu da ortak noktası. Peki erken seçim deyince Türkiye'de siyasetle ilgilenen herkesin aklına gelen isim olan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ne yaptı? Hiçbir şey söylemedi. Yani Süleyman Soylu zamanında olanları hatırlayalım. Süleyman Soylu'nun istifasını verdiğinde ilk karşı çıkan, AK Partililerden önce karşı çıkan Bahçeli olmuştu, savunmuştu. Şimdi sessizlik, hiçbir ses çıkmadı. Herhalde artık Bahçeli de halktan gelen tepkilerin, ekonomik nedenle gelen tepkilerin ne kadar vahim olduğunu görüyor. Bir gazeteci arkadaşım Taylan Bilgi çok enteresan bir noktaya temas etti. Bu hani geçenlerde Malatya'da bir vatandaş çıktı ya eve ekmek götüremiyoruz diye. Cumhurbaşkanı da işte al bu çayı iç, iyi olur, sakinleştirir dedi. Sonra artık nasıl bir baskı gördüyse o servis odası başkanı, servisçiler odası başkanı, efendim muhalefet beni çarpıttı, ben işte mecazen söyledim filan diye adamcağız açıklama yapmak zorunda kalmıştı. Acaba bu tür şeyler, yani hatırlayacaksınız, hatırlayanlar olabilir, üçlü koalisyon, Ecevit'in başbakanlığındaki üçlü koalisyon başbakanlığın önüne bir esnafın kasa atmasıyla çok kritik bir noktaya gelmişti. Yani bu tür şeyler önemli. Belki de son atamalarda onun da payı var. Yani sadece Berat Albayrak ve Naci Ağbal, şimdi Merkez Bankası Başkanı oldu, Strateji ve Bütçe Başkanı'ydı. Onun arasındaki Çekişmeler ki sayacağım skandallar arasında o da var. Biz bilmiyorduk ama ortaya çıktı ki Beştepe koridorlarında bağrışmalar, azarlaşmalar olmuş. Neden benden habersiz Cumhurbaşkanı'na rapor sunuluyor diye ve o raporda tabii Merkez Bankası bilgilerinin Albayrak tarafından Cumhurbaşkanı'na tam olarak aktarılmadığı iddiası yayılıyor. Kapalı kapılar ardından sızma başlamış durumda, bilgi sızması. Nereden biliyoruz? Çünkü ertesi gün çıkıyor o Merkez Bankası Başkanı değişiminden sonra ertesi gün çıkıyor efendim Berat Albayrak meğer geçenlerde kapalı bir AK Parti toplantısında demiş ki biz aslında dövizi indirebiliriz ama dövizi indirmek için faizi yükseltmek lazım. İşte o da istemiyoruz. Burada yani dolaylı olarak Cumhurbaşkanı'nı suçluyor. Ben yapmak istiyorum ama yaptırmıyor diye. Zaten Ekim ayındaki Merkez Bankası toplantısında faiz artırımına gidilmemesinin nedeni olarak da o gösteriyor. Ama bunun hemen arkasından Bülent Arınç çıktı, dedi ki bu toplantılarda dedi işte Berat Albayrak sunum yaptığında ekonomik sorun yok, bu psikolojik dediğinde ben itiraz ettim dedi. Psikolojik falan değil, vatandaş sıkıntı çekiyor. Kriz endişesini dile getirdi Bülent Arınç ve bütün bunların üstüne öyle bir haber çıktı ki yine Milliyetçi Hareket Partisi kulislerinden çıktı. Öyle bir haber çıktı ki Süleyman Soylu'ya güya Cumhurbaşkanı talimat vermiş ki 30-40 milletvekili var. Eğer Berat Albayrak gitmezse bunlar istifa edip işte Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne gidecekler. Bunu bir araştır bakalım demiş bu iddiaya göre. Bu konuda hiçbir resmi açıklama yok ama artık ayyuka çıkmış durumda. O yüzden iddia olarak paylaşmak durumundayım sizlerle. Bunun üstüne ne oldu? Lütfi Elvan Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Lütfi Elvan Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde başbakan yardımcısıydı. Reformlardan sorumlu. Kalkınma Bakanlığı yapmıştı. Tabii reformlar yapılamadı. Ama Lütfi Elvan'ın şöyle bir özelliği var. Devlet kökenli, yani Devlet Planlama Teşkilatı'ndan yetişmiş, hani bürokrasi içinde yetişmiş bir isim ve şöyle de bir özelliği var. Davutoğlu başbakanlıktan istifa etmek zorunda bırakıldığında yanında duran, bu medeni cesaret ve vefayı gösteren tek bakan da Lütfi Elvan olmuştu. O zaman hani ne bileyim işte Konya'ya bir şükran ziyaretinde bulunmaya gitmişti Davutoğlu. Otobüste yanına onunla beraber çıkan sadece Lütfi Elvan'dı. Bu da akla acaba hani AK Parti'den kopmak isteyenleri bu şekilde teskin etme, içeride tutma faktörü de var mı diye getiriyor. Peki Lütfi Elvan ve Naci Ağbal tek başına bir çözüm olur mu? Bu durumu kurtarır mı? Şimdi Naci Ağbal'ın gelişiyle bir canlanma oldu. Bu canlanma kısmen Naci Ağbal'ın işte ekonominin ileri gelenlerini 9 Ekim, özür dilerim 9 Kasım sabahından itibaren, hatta 8 Kasım'da arayıp ya işte artık diyaloga önem vereceğiz, sizi de dinleyeceğiz, efendime söyleyeyim şeffaf ve öngörülebilir olmaya gayret edeceğiz filan, bunların açıklaması vardı. Bir de tabii Berat Albayrak'ın gidişi neredeyse kutlandı piyasalar tarafından. Sanki Ekonomideki sorunların tamamından o sorumluymuş gibi. Böyle olmadığını herkes biliyor. Peki bu istifayla güç kazananlar var mı AK Parti sistemi içinde? Evet var. Süleyman Soylu'yu saymaya gerek yok belki. Binali Yıldırım var. Çünkü Binali Yıldırım İstanbul yenilgisinden, İstanbul Belediye Başkanlığı yenilgisinden doğrudan Berat Albayrak'ı sorumlu tutuyordu. Binali Yıldırım'ın önümüzdeki günlerde daha görünür bir pozisyona gelmesini bekleyebiliriz. Çünkü o seçimlerden aslında Berat Albayrak ve ekibini sorumlu tutan sadece Binali Yıldırım değildi. AK Parti içinde başkalarıydı. Fakat 31 Mart'ı 1 Nisan'a bağlayan gece hem dar ekip hem de aile içinde yapılan değerlendirmelerde hani aileye bir zarar gelmesin. Berat Albayrak'a biz hani şimdi kurban verirsek bir delik açılır duvarda ve bu duvarda işte 17-25 iddiaları falan hep ortadaydı. Efendime söyleyeyim, bu delik büyür, aile zarar görür, o zaman iktidar zarar görür gibi bir mantıkla 23 Haziran seçimlerine gidildi. Orada tabii Ekrem İmamoğlu daha büyük bir farkla İstanbul'u kazandı ama aile kenetlenmiş durumda kaldı. Şimdi bu bir delik değil, bu bir gedik. Yani bunu çok açık görmek lazım. Yeni güç dengeleri kurulacaktır. İşte Yıldırım, Soylu daha görünür olur mu? Ve asıl önemlisi burada son bulur mu yoksa devam eder mi bu gidiş? Yani Berat Albayrak'ın istifası acaba bir son mu yoksa bir başlangıç mı? Bunlar önemli sorular. Bu sorulara cevap buldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.